Merhaba arkadaşlar. Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel güneşli bir hava var. Horozları güneşe çıkardım. Geçen gün e, talihsiz bir olay yaşamıştık. Çok canım sıkılmıştı. E, o horozumuzu da güneşe çıkardım. E, yakından çekmeyeceğim ama uzaktan en azından görebiliriz. E, çok şükür iyi, iyiye gidiyor. E, gerekli tedaviyi yaptım. Şu anda civciv yemi koydum. Azıcık da yemi yemiş. İki gün e, şırınga ile, büyük şırınga ile besledim. Serum hortumuyla. Yani mısır unu, yoğurt, bir tane böyle cıvık yumurta e, koydum. Güzelce karıştırdım. Cıvık halde yedirdim hayvana. E, şu an iyi. Hani çok şükür en azından hayvanı kaybetmedik. Belki bir on on beş kez öttü, kanat çırptı. E, gaga anlamında bir yılı bulur tabii ki uzaması, gelmesi falan. Ama çok beğendiğim bir hayvandı. Damızlık olarak değerlendireceğiz. E, o da öyle artık. Hayvanlar güneşte arkadaşlar. Hayat her şeye rağmen devam ediyor. Yani üzücü durumlar oluyor ama sonuçta isteyerek olmadı. Hani kazayla insan ölüyor yeri geldiğinde. Çok şükür en azından kaybetmedik. Şöyle uzaktan göstereyim size. Şu hayvan arkadaşlar. Şu. Ee, Haziran. Şununla e, Şubat'la sıkıntı yaşamıştı. Çok şükür iyi. İğnesini vurdum. Ee, başka krem sürdüm. Ayağı morarmış. Ayağı morarmaya karşı bir krem sürdüm. İki günde dediğim gibi best şeyde çantada besledik. Kaloriferin yanında evde. Sıcak ortamda. Bir iki gün sonra tamamen hemen hemen toparlar. Evet. Şöyle geçiyorum. Ee, diğerleri de güneşte maşallah. Güneş bunların ilacı. Şu kardeşi onun. Bunu bir gördüm birkaç dakika. Çok beğendim maşallah. Yani ilk daha sekiz aylık bunlar da. İlk uçuşa göre beğendim. Umutluyum. Bir kardeşi bu. Bakın üç kardeşler. Bir kendisi. Bir kardeşi de bu. Burada.
Maşallah. Civcivlerimiz çıktı. Ballımız arkadaşlar burada. Ballımız da iyi çok şükür. Bunun evlatları çıktı. Daha kendisi evlat ama <laughs> e, yavrularını aldık bakalım yeni tavuğumuzdan. Bu arada şurada yatan gürkü kontrol ettim. Arkadaşlar şunu kontrol ettim. Ee, yumurta tamamlanmamıştı son çıkımda. Eski birikmiş yumurtaları koymuştum. Onlara da eklemiştim. Karışık bir şey oldu. Şimdi yumurta kontrolü yaptım. Maşallah kızım sana. Ee, on üç yumurtada beş tane boş çıktı. Bayat yumurtalar boş çıktı. Yani beklemiş yumurtalar. Sağlık olsun. sekiz tane yumurta var. Yeter. En azından hani ölen beyazla yeni tavuğun da bir eşlemesini yapalım diye düşünmüştüm. Ondan birkaç yumurta var. Hatta şöyle altı yumurta koymuştum. Ee, bir tanesi boş çıktı. beş tane var. Hayırlısı bakalım. Tavuklarımız da iyi. Güneşi gördüler, daha iyi oldular. Canlandılar. Ee, azıcık kara lahana attık tavuklara. Daha iyi olsunlar diye. Burada gösterecek hayvan var mı? Yok. Daha yeni gösterdik zaten. Şuna bir bakayım. Sırayla bunları da güneşe çıkaracağım. Bu da uzun martımız. Leylek gibi ya maşallah. Bunun kafada bir sorun olmuştu. Diktim. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet iyi. Maşallah oğlum sana. Hayvanlar iyi olunca ben de neşeleniyorum arkadaşlar. Ee, kar eridi, azıcık kaldı. Bunlara ilaçlı su vermeye devam ediyorum. Şu ilacı veriyorum. Çok kar yediler. Teknomezatin. Yani süblemezatin işte muadili diyelim. Şurada az daha kar vardı. Attım en sonunda. Baktım sürekli yiyorlar. Kelin kızı. Sürekli yiyorlar karı. En sonunda attım arkadaşlar. Şöyle civcivlere de bakacağız. En sonunda. Oğlum. Ya çok güzelsin de sen. Ağır kilosun ya. Ya bu sene kalite anlamında böyle güzel e, şeyler oluşturduk ama kilo bandı biraz şey oldu. Ağır kaçanlar oldu. Sağlık olsun. Bana göre üç kilo ve üzeri ağır sayılır. Bu da heybetli yavrumuz. Maşallah. Hatta gel seni dışarı çıkaralım gel. Gel. Lan dışarı çıkaralım derken öldürecektik hayvanı ha. Şey sakatlayacaktık. Gel bakalım.
Biraz rahatla. Heh. Bu böyle. Dışarıda hayvan yok. Sıkıntı olmaz. Telden diğer tarafa geçemez. Buradakini yani güneşe çıkarmıştım. Köye geldiğim zaman mutlaka yemlerini, sularını tazeliyorum. Yemleri değil de sularını tazeliyorum. Temiz su önemli. Az önce bu güneşteydi. O yaralı olanları aldım arkadaşlar. Ee, güneşten. Güneşe bunu geri koydum. Bunun yeri güzel. Yani <coughs> en güzel yer bununki. Bunun da fiziği çok güzel maşallah. Ya bu Salih abinin beyaz zaten güzeldi. Bu e, küllü grubu da hep böyle fizikli hayvanlar atıyor. Güzel, kalemli, boylu. Şuraya last şey e, yay taktım. <laughs> Çok güzel oldu. Kapı, kapı hemen kapanıyor. Basit bir şey ama benim için önemli. Buraya gelelim arkadaşlar. Şöyle bir civcivlere bakalım. Buraya da iki tane yay taktım. Büyük rahatlık oldu benim için. Kapı anında kapanıyor. Şu kapıyı da takacağım. Bismillah diyelim arkadaşlar. İlk gruba bakalım. Bunlar bir haftalık oldular. Maşallah, gel gel gel. Az önce yumurta verdim bunlara. Bir tanesini alalım, nasıl olmuş. Ay maşallah. Maşallah sana. Bunlar hep beyazın yavruları. Kelden ve şampiyondan. dokuz tane. Işığı erken taksaydık ısıtıcı lambayı kurtarırdık yani. on birde dokuza düştü. Bu grupta erken davrandım. İkinci grupta. Arkadaşlar rica ediyorum maşallah eksik etmeyelim. Ee, hemen ısıtıcı lambayı taktım. Burada hiç kayıp olmadı. Bugün bunlar bir günlük oldular. Maşallah size. Vay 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 vay. Daha çok cansızlar tabii. Bunlar da arkadaşlar Ballı'nın oğulları. Büyük çoğunluğu. on dört tane var. Şöyle bakalım. Maşallah. Maşallah size. on dört tane var. Ee, on dördün on biri Ballı'nın, dördü beyazın. Burada bir şey yok. Şu an hep dışarıdalar. Güneşteler. Güneşleniyorlar. Ee, buraya koyacağım şeyi. O haziranı. Hani sıkıntı yaşayan haziranı. Hazırlığını yaptım. Şöyle içe civciv yemi koydum. Ee, az önce harmanda baktığımda biraz civciv yemi yemeye başlamıştı. Yine bugün koymam da bir gün daha dursun. Bir gün daha sıcakta dursun. Ondan sonra buraya alırız arkadaşlar. Yine olayın yaşandığı, talihsiz olayın yaşandığı yere alırız. Evet. Oluyor böyle şeyler. Olmasa keşke olmasa ama oluyor.
Bir yandan da harmana, e, dışarıdaki hayvanlara bakıyorum. Bir tanesi telin üstünden atlamış. Baktım tam tutacaktı, hemen gittim. Tekrar koydum kafese. Şunda da çok güzel bir fizik var ya. Şuna bakar mısın? Maşallah ya. Hakikaten horozun yani fiziği çok güzel. Ama ağır kilo işte üç dört yüz elli. Yani Mart yavrusu bu. Tabii ki ağır kilo sevenler için iyi de. Yani ben çok tercih etmiyorum şimdi üç dört yüz elli bu. Daha uçmamış hayvan. Yani bir iki defa uç, uçtu da. Yani uçmamış sayılır. Uçtukça daha da kilo aldığını düşün. Artık kaç kilo olur bilemiyorum. Ha, gerçi belki de havalar ısındıkça biraz çekecektir ama. Gel, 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 gel. Biraz çekecektir ama şu anda dediğim gibi kümesin pehlivanı bu ya, pehlivan. Gel oğlum gel. Gel, gel. Gel bir oyun yap gel. Yok. Ya, tavuk varken adam ne yapsın oyun yapmayı? Sen biraz dışarıda gez bakalım. Şu havalar birkaç gün daha güneşli gidecek gibi herhalde. Güneşli giderse Allah'ın izniyle tavuklar tamamen düzelir. Şu anda şeyler böyle kırgınlar. İnşallah tamamen düzelirler. Evet arkadaşlar. Bir yandan küllenme alanında külleniyor hayvanlar. Görüyorsunuz. Ee, burası kurusa daha iyi olacak. Birkaç günde kurur. Yani kaloriferin e, külünü buraya döküyoruz. Kum var. Hayvanlar için büyük bir ihtiyaç. Çok iyi oluyor. Şurada mesela kum alanımız var. Takip edenler bilirler. Şimdi bunu buraya koydum. Şuna bakar mısın bak. Videoda anlaşılmaz ama üstü tamamen kum olmuş. Güzel eşindi burada. Sırayla koyuyorum hayvanları. Kum banyosu yapsınlar. Benim e, başka türlü bir imkanım yok. Evet arkadaşlar. Hayat her şeye rağmen devam ediyor. Aksilikler olsa da, sıkıntılar olsa da inşallah bir daha böyle bir durum yaşamayız diyorum. Ee, olacakla öleceğe çare yok. Tedbirimizi alalım. Gerisini bırakalım. Evet, son bir kez daha şunlara bakalım. Arkadaşlar, hayvanlar güneşleniyor. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle, her şey gönlünüzce olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar diyorum.